Merhaba arkadaşlar, Haroşa Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kısaca şöyle hemen gördüğünüz gibi yaka ilmeklerimizi kolayca nasıl çıkarabiliriz'i anlatmaya çalışacağım. Örgümüzü, bedenimizi kesmeden, yaka ilmeklerini kesmeden düzgün bir şekilde yaka ilmeklerini buradan çıkarmaya çalışacağız. Arkadaşlar buradaki bu yöntem daha kolay geldi bana. Çünkü hem buradaki düzgünlüğü elimde tutabilmek için hem de daha sonrasında ilmek çıkarırken de bir yamukluk oluyor. Onu tamamen görmek istemediğim için bu yöntemi denedim ve gayet başarılı oldu. Bunlardan şimdi buradaki ipimizin üzerindeki ilmeklerden de şişimizi taktığımız zaman örmeye devam ettiğimizde düzgün bir şekilde yakamız olmuş olacak. Şu yan tarafları istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Benim bu yakam fazla derin istemediğim bir kazak çalışmasında uygulayabileceğim bir yaka oldu. Sizler derseniz ki ben biraz daha derin istiyorum derseniz buradaki ilmek sayılarını da değiştirebilirsiniz. Hemen şöyle kısaca anlatayım ben bu demek istediğim şeyi. Ortada 12 ilmeğimiz var. Şöyle yarısını da anlatayım ben size. 6 ilmeğimiz var en başta. 6 ilmekten sonra 4, 4, 1, 1 diye eksiltme. Yani yaka düşürme, geri dönüşler yapıyorduk biliyorsunuz. Yaka düşürme tekniğimiz oluyordu geri dönüşlerle. Yine burada da yaptık ama biraz farklı bir yöntemle yaptık. Çünkü oradaki geri dönüşlerimizle buradaki bir değil. Oradakini eksiltiyorduk evet ama bu ortada olduğu için biraz daha farklı çalışmamız gerekti. Bu 4, 4, şuradaki 6, 4, 4, 1, 1 sayılarını isterseniz burada 4, 3, 2, 1, 1, 1, 1 diye değiştirebilirsiniz. Bu sizin istediğiniz derinliğe göre bu ilmek sayısı değişecektir. Ben şurada omuzda kesmeden önce, şurayı kesmeden önce, daha önce onu da hemen söylemek istiyorum. Daha videolarıma takip ederseniz eğer, beni takip ediyorsanız daha önce buradan omuz düşüklüğünü de yapmıştım. O yüzden ona gerek görmediğim için burada düz bir çalışma yaptım. Düz bir kesme yaptım. Burayı kesmeden önce ben bir sıra ters, bir sırada düz örgümü ördüm. Ama şu derinlik yeter dediğiniz zaman hiç o düz sıraları örmeden direkt şu ilmekten hemen buradaki ilmeğe atlayabilirsiniz. O da gayet güzel olacaktır. Ben biraz daha şöyle hafif bir oyuntu olsun diye şu omuz çalışmasını da görmenizi istediğim için birer sıra tersinde ters, düzünde düz gittim. Burayı da göz önünde bulundurmanızı isterim. Arkadaşlar burada Şuraları görüyorsunuz. Geri dönüş yaptığım yer. Yine şöyle ortadan böleceğim. Hatta şuraya bir tane ayraç takayım şöyle. 2, 4, 6. Şurası bizim orta noktamız. Yani ön ortamız. 6 ilmeğimizi geldikten sonra 4 4 demiştim ya size. Bakın şöyle ipimizi çektiğim zaman 5 5 2 2 4 4 1 1 değil 5 5 2 2 görünüyor ilmek sayımız. Buradaki 5. ilmeğimizi şuradaki boşluğu kapatmak için, yani çıkarmamız gereken, burada da çıkarmamız gereken ilmeği burada şişin üzerinde çıkarmak için yaptım. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer örerken olur da atlarsanız direkt 4, ben 4 dedim diye 4 ilmek örüp geri dönüş yaparsanız burayı kaçırmış olursunuz. Buna dikkat ederek bu tekniği uygularsanız eğer güzel bir yaka çalışması siz de yapabilirsiniz, emin olun. Ve şimdi isterseniz hep birlikte bu yakayı nasıl oyduğumuza geçelim. Şimdi biraz örgümüzü ördük. Düşünün ki arkadaşlar bu şimdi bizim ön bedenimiz. Ön bedenimizi ördük, ilmeklerimizi ortadan ikiye böldük. Eşit miktarda sağda ve solda ilmeklerimiz var. Şimdi öreceğiz burada. Hemen şuradan ayracımızın sağ tarafından 6 ilmeğimiz kalana kadar düz örgümüzü örelim. Böyle olduğu zaman ilmek takma problemi de ortadan kalkacak. Zaten ilmeklerimiz ortaya çıkacak. Tekrardan ilmek çıkarmamıza gerek kalmayacak yakamızda. Daha düzgün bir yaka yapacağız üzerine. Lastik yaka yapacağız üzerine. 2, 4, 6. 2 ilmek daha ördüğüm zaman tamamdır. Şimdi 6 ilmeğim kaldı burada. Bunu isterseniz ördüğünüz ürünün ebatına göre de buradaki 6 ilmeği çoğaltabilirsiniz tabi. Ben şu an elimdeki örgüm ilmek sayılarıma göre yaptım bu ayarlamayı. Bunu büyüdükçe, örgümüz büyüdükçe veyahut da küçüldükçe bu ilmek sayıları da artacak. 6 burada, 6 da diğer tarafta, 12 ilmeğimiz ortada, tam ortada kalmış olacak. Yani bunlara hiç işlem uygulamayacağız. Şimdi örgümü geri çevirdim. Burada 6 ilmeğim kaldıktan sonra.
Şimdi burada zaten bir sıra gideceğim. Şu arada bir boşluk olacağı için o arada da bir ilmek, bunu keserek yapmış olsaydık bu aradadan bir ilmek çıkaracaktık. Biz o ilmeği de hemen burada ilk başta şöyle ipimizi şişimizin başına doladık. Şimdi ters örgümüzü örmeye devam ediyoruz. Bakın bu aradaki çıkarmamız gereken ilmeği de burada çıkarmış oldum. Şimdi devam ediyorum örgümü ters olarak örmeye. Daha önceki videomda ben ilmekleri kapatarak, keserek göstermiştim size. Bu kez de ilmeklerimizi yine örgümüzün, bluzumuzun bedenin üzerinde çıkarabileceğimiz şekilde nasıl yaka oyuntusu yapılır onu göstermeye çalışıyorum. Şimdi tekrar örgümüzü düz yüzüne geçtik ve örgümüzü örüyoruz. Bu kez de döndüğümüz yerden 4 ilmeğimiz kalana kadar öreceğiz. Şimdi şurada şaşırmayalım. İlk başta bir dolama olduğu için bunu saymıyoruz. Şunu saymayacağız. Bunun haricinde 4 ilmek kalana kadar örüyoruz. Onu da sayarsak 5 ilmek olmuş olacak. Evet. 4 ilmeğimiz kaldı. Bunu saymadık. Tekrar örgümüzü çevirdik. Yine bu kez ne yaptık? İpimizi şöyle şişimize doladık ve tekrar ters örgümüzü örmeye devam ediyoruz. 6 ve 4 ilmek. Şimdi de yine aynı şekilde 4 ilmeğimiz kalana kadar yine aynı öreceğiz. 4 ilmekten sonra tekrar bir dönüş daha yapacağız. Bunu neden 4-4 yapıyorum? İsterseniz burayı 2-2, 3-3 de bırakabilirsiniz. Fazla çukur, oyuntumuz fazla aşağıya inmesin, derinliğimiz fazla olmasın diye böyle biraz fazla bırakmalar yapıyorum ilmeklerimi. Ama isterseniz ki yakamız biraz daha derin olsun, o zaman buradaki ilmek sayılarını düşürebilir, geri dönüşlerinizi fazlalaştırabilirsiniz omza doğru. 4 ilmeğim kaldıktan sonra tekrar yine döndüm. Şişimin başına dolamamı yaptım ve tekrar düz örgümü, pardon ters örgümü örmeye devam ediyorum.
Şimdi de bir ilmek kalacak. Bir ilmek bırakacağım. Yani dönüş yaptığımla birlikte 2 gibi görünüyor. Çevirdim. Başına dolamamı yaptım. Tekrar örgümü örmeye devam ediyorum. Dediğim gibi çok derin bir yaka olmasını istemediğim için ilmek sayılarımı ona göre ayırıyorum. Dönüş yapmam gereken ilmek sayılarını ona göre ayarladım ben. Şimdi bir kere daha bir ilmek kaldığında dönüş yapacağız. Şöyle bir ilmeğim kaldı. Dönüşümü yaptım. Tekrar ediyorum. Örgümü örmeye. Burada omzu isterseniz biraz daha örebilirsiniz. İsterseniz hemen burada kesebilirsiniz. Bu yaka oyuntusu yeter derseniz kesersiniz ama yetmeyecektir diye düşünüyorum. Biraz omzumuzu yukarıya doğru ördükten sonra burada kesmelere devam ederiz. Şurayı da şöyle ördüm. Pardon, burada kesme yapacaktım ben. Şimdi burayı bitirdik. Burayı bırakıyoruz. Evet, şimdi burayı kestim. Şimdi buradaki ilmeklerimi iğneme geçiriyorum.
6 ilmeğimi de iğneme takıyorum. Şimdi diğer taraftaki 6 ilmeği de alıyoruz iğnemize. 2, 3, 4, 5 ve 6. İğnemi bıraktım. İşlem şu. Burada ilmek çıkarma tekrardan sonradan tığla ilmek çıkarma işlemini yapmayacağız. Direkt şişimize buradaki kalan ipimizdeki ilmeklerimizi aktararak düzgün bir yaka elde etmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi hemen diğer tarafı da yapalım birlikte. Yine aynı şekilde örmeye de başlıyorum. Hemen düz yüzünde ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Tersini çevirdim. Şimdi burada 4 ilmeğimiz kalana kadar ilmeklerimizi ters öreceğiz. Pardon, 4 ilmeğimiz kalmayacak. En başa geleceğiz. Çünkü 6 ilmeğimizi iğnemize takmıştık. Sona kadar örüyoruz. Şimdi bütün ilmeklerimizi öreceğiz düz olarak. Evet, hemen burada bir başa dolama yapıyoruz yine. Dönüş yaptığımız için tekrar düz örgümüzü örmeye devam ediyoruz. Tekrar gösteriyorum. Sona kadar ördük. Şişimizin başına bir dolama yaptık. Ve en baştaki ilmeğimizden örmeye başladık. Arka yüzündeyim şimdi. Tekrar örgümü bu kez de 4 ilmek kalana kadar öreceğim. Diğer tarafta yaptığımız işlemi bu kez de ters yüzünde bırakacağız ilmeklerimizi.
Bakıyorum hemen 2, 4. Evet. Şuradaki en baştaki dolama yaptığımız ilmeğimizi saymıyoruz tabi. Başına tekrar dolamamı yaptım. Ve düz örgüme devam ediyorum. Burada da yine ortada önce 6 idi. 6, 4, 4, 1, 1 yapacağım. Diğer tarafta yaptığım gibi sayılarda bir değişiklik olmayacak. Bakıyorum. 2, 4. Evet. Tekrar 4 ilmeğimi bıraktım. Şununla birlikte 5 oldu. Başına dolamamı yaptım. İpimi arkaya atıp düz örmeye devam ediyorum. Şimdi de bir ilmek bırakacağım arkadaşlar. Çevirdim yine. Bir ilmek bıraktım. Dolamamı yaptım. Tekrar örgümü örmeye devam ediyorum. Çevirdim. Yine bir ilmek bırakacağım. Tekrar çevirdim. Bu sondu. Şimdi bundan sonrasında da düz örgü örüyoruz yukarıya doğru. Kaç sıra öreceğiniz siz ayarlayacaksınız ürününüze göre. Bundan sonrası omuza geçecek. Şimdi burada bir sıra daha örüp ben bu tarafı da omzunu da kesim yapacağım.
Şimdi bu ilmeklerimizi de takalım hemen iğnemize. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi hiç kaç ilmek çıkaracağım diye düşünmeden buradaki olan ilmekleri, ipimizde olan ilmeklerimizi şişimize taktığımız zaman çok düzgün, güzel bir yaka elde etmiş olacağız. İsterseniz ben şöyle hemen şişime de takmak istiyorum. Bakın burası omza doğru giden. Buradan mecburen çıkaracağız buradan ilmekler. Ben sadece şu ilmeklerimi, ipimdeki ilmeklerimi takacağım şişime. Buranın nasıl göründüğünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle ipimi çıkarmadan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet düzgün. Şimdi bunun üzerinden de bir ters bir düz yakamızı gittiğimiz zaman, ördüğümüz zaman Düzgün bir yaka ilmekleri elde etmiş olacağız. Burada sanki kesme, zaten kesme yapmadık ama devamını her ilmeğimizden bir ilmek çıkarmış gibi devamını öreceğiz. Şurada dönüşlerimizi yapmıştık. Dönüşlerimizde birer tane artmalar yaptık kenarlarda. O da dönüş yaptığımızda burada bir tane ilmek eksik olacağı için bu artmaları yaptık. Buradan bir tane daha ilmek çıkarmamız gerektiğini biliyoruz. O yüzden de böyle artmalar yaptığımız zaman oradaki eksik olan ilmeği de çıkarmış olduk. Ve ayrıca bunu yapınca bunu örmeye devam ettiğimizde de buradaki delik işi görünmemiş olacak. Yakayı yapıyorken de burada çift kat lastik tercih edebilirsiniz. Ya da ilk başta bir sıra şöyle haroşa çizgisi giderseniz daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet, bu kez videomda böyle güzel bir yaka oyuntusu çalışması sizinle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.